Günaydın herkese. Şu an saat sabahın 6.30'u. Hot Springs'e doğru yola çıkacağız. Buena Vista'ya gideceğiz. Evet, saat 7'yi 5 geçiyor ama dün 6'yı çeyrek geçe normalde burada bulunmamız gerekiyordu. Faruk, ne düşünüyorsun?
20 dakika sen koydun, 20 dakika ben koydum. Canımız sağ olsun bence.
Tamam, ben 20 dakika koydum. Ama bir saat önceden de söyledim şimdi, değil mi?
Ben de söyledim.
<laughs> Söyledin, acele etmedim işte.
<laughs>
Ardaların inmesini bekliyoruz. Onlar da lagaluga yapıyor. Yani onlar da şu an trip atıyorlar. 15 dakika sonra ineceğiz dediler.
Ve
<laughs> Biz aşağıda bekliyoruz. Yani şu an daha geç çıkıyoruz.
çok kötü bir şey unuttum.
<laughs> Ne unut?
Güneş gözlüğümü unuttum. Eğer 15 dakika bekletecek bilseydim bari güneş gözlüğümü alırdım.
Evet, biz dönelim mi dedik yoldan ama neyse, sen artık bugün güneş gözlüksüz takılacaksın. Zaten burası da Colorado yani. Bundan bir önceki videom pazar günü yayınlanacak. Orada Batu'yla o house'u çekiyoruz. Kapının önünde ikimiz de gözlükleri taktık. Çünkü tam gün batımı karşıdan geliyor.
Tamam, bugün hep gün batımında gözüm kahru perişan olacak. Çok iyi bir kombinim var. Bayıldım.
Ne oldu, geldiniz?
Geldi.
15 dakika diyordunuz. Neden 5 dakikada geldiniz?
Siz de 6'da burada olacaktınız.
Peki benim konumla şeyim sana gelmiyor mu dostum? Ben left home ne zaman geldi sana?
Bu adama mı kızmalıyız?
Bu adama kızmalısın.
20 dakika o koydu.
Tamam. Biz o zaman ben adam gibi geç kaldığım için özür dilerim.
Normalde 7'de 6'da çıkacaktık.
Ben de özür dilerim.
Ben özür dilerim. Herkesten.
Sen biraz daha özür dile.
İzleyen.
Ya bir anda ortam, bir anda adamlık katıldı
<laughs>
Ama gelir gelmez ilk şey ne oldu senin yanına?
orada. Böyle adamlık seviyesi böyle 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 bir arttı sanki.
Tamam, ben senin yanına gelir gelmez ilk söylediğim şey neydi?
Kankam ya, olur böyle şeyler. Geç kaldım ama yani özür de dileyecek değilim.
Ya saçma.
<laughs>
<laughs> Dostum hakkını helal et, beklettiğim için özür dilerim dedim.
Dur telefon.
Bu şekilde adamlığımızı gösterdik.
Ha evet, hakkını helal et dedi. Evet. Burası Arda'nın place'i ve Furkan'ın place'i. Beraber yaşıyorlar bu binada. Şehir merkezine yakın bir yer. Hatta içinde direkt. Biz biraz daha uzaktan geldik, 10 dakika falan.
Gördün ya.
<laughs> Evet, bu nedir <laughs> şefim?
Abi şu an record yapıyor bu.
Tamam.
Tamam mı?
<laughs> Peki böyle saatlerce record mu yapacak?
Bu.
Bu telefon kaç GB?
İstersen yapabilir.
Dostum.
İstersem yapabilir. Peki şu an mesela kaydı durdurmamız gerekiyor.
Gerek yok.
<laughs> Yol 2 saat mesela.
<laughs> Gerek yok.
<laughs> Tamam dostum, güzel. Biz belki Arda'yı... Nereye gitti Arda?
Gözlük getirme bana.
Vay.
Adam gibi adam.
Ya işte.
Ben de getirdim oğlum.
Ana var it doğurur, ana var yiğit doğurur.
İltimas bitmez bende.
Evet, şu anda yoldayız. Yol virajlı ama dağların da arasındayız. Şöyle göstereyim. Güzel yollardayız. Ne kadar yolumuz var? 1 saat 42 dakika yolumuz var. Daha 102 mile yolumuz var. Yol hep böyle mi dostum? <laughs> Arda şef.
Sonradan keyiflenecek kanka. Son 1,5 saat güzel.
Ha o zaman tamam. Öyle yoldayız. Evet, şu an bir mola verdik. Yolun yarısı bitti. Kahvaltı yapacağız. Şöyle bir manzaradayız. Çıkıyor mu bilmiyorum ama aslında burası bir truck stop. Şefler burada. Birazdan koltuklarda bir değişiklik yapıp yolumuza devam edeceğiz. Bir şeyler yiyelim.
Şimdi biz yola çıktığımız için bir günlük dağlara gittiğimiz için avlanıyoruz.
Evet.
Avlanan adam ne yapar?
Yemek yer.
Avlanır. Sonra proteinler, karbonhidratlar alırsın ki vücuduna tekrar avlanmaya hazır ol dostum. Yemeklerimiz hazır. Gel. Bu kimin yemekleri dostum?
Yapabileceği adam onları.
Bunlar bizim değil.
Ben koydum üstüne.
Bunlar size.
Karışık olmuş burası, evet. Bak burada bizim öyle kahvaltımız var. Yulaflı, içinde meyveli, ezmeli.
Güzel.
Bunlar tamamen protein shake, protein tozlu.
Güzel. Güzel.
Sonra pilav tavuğumuz var akşam yemeği için.
Evet.
Öğle yemeği için ne var la şef?
Yulaf, protein tozu, kakao, tarçın, badem ezmesi ve tüm gün enerji ihtiyacım olacak diye büyük boy yaptım.
Sen 100 gramdan fazla yapıyorsun dostum yulafını.
Şöyle yandan çekebilirsin.
Ama ben...
Burada yaklaşık 200 gram falan yulaf var.
Evet çok.
Evet ya, çok mantıklı yapmış şef ya.
Çünkü bugün enerjik olmam gereken bir gün.
Evet güzel bir yerdeyiz gerçekten. Sonbahar da geldi. Bu arada arkadaşlar bu sene gelip de şu anda F1'a geçmeyi düşünen veya geçen var mı merak ediyorum sadece. Yorum atabilir misiniz? Bir de bunu düşünen veya henüz yapmamış olan varsa bir danışana ulaşmadan önce bana da bir mesaj atabilir. Önden bir bilgi verebilirim. Her şey için para ödemeyin arkadaşlar. Yardımcı olabilirim. Instagram'dan DM üzerinden ulaşabilirsiniz. F1 vize süreci ile ilgili bilgi almak isteyen varsa. Faruk gel kankam yaklaş. Şimdi ben ilkokulu Ankara'da okudum. Buradan hani ilkokul hocama da selam gönderiyorum. Biz geziye gidemezdik yani.
Neden?
Derste matematik işlerdik kankam. Mesela Anıtkabir'e gitmedik. Birincisi nasıl olsa gidersiniz dedi hoca. Matematik işleyeceğiz biz dedi. Gitmedik. Böyle bu tarz böyle bazı gezilere gitmiyorduk. Gereksiz bulduğu şeyler vardı hocamın. Yüksek not olanı götürüyorlarmış sadece dedin değil mi?
Evet, bizde mesela böyle Çanakkale gezisi var mesela.
Tamam.
En yüksek 5. Ama yani böyle sınıflar arasında yani. Bütün sınıflar arasında en yüksek not alan 5 kişi götürüyorlar mesela. Ben hep girerdim o ilk 5'e girmek için.
E tamam, geri kalan ne yapıyor?
Geri kalan izliyor. Sen gidiyorsun.
Nasıl izliyor?
Mesela 1.
Canlı yayın mı açıyorlar?
sınıftan 8. sınıfa kadar en yüksek not alan 5 kişiyi alıyorlar ve 40 kişi oluyor ya mesela otobüs.
He. Hı hı.
Onlar gidiyor. O gün okula gitmiyorsun, derslere girmiyorsun. Sen Çanakkale'ye geziyorsun mesela, geliyorsun. İşte bir sene böyle oluyor. Bir sene Darıca Hayvanat Bahçesi'ne götürüyorlar falan filan.
Ama okulda ders devam ediyor değil mi? Eğitim devam ediyor.
Okula ders devam ediyor. Sen VIP öğrenci oluyorsun. Sen o gün derse girmiyorsun. Zaten notların yüksek.
VIP öğrenci olmuyorsun işte. Dersi kaçırıyorsun. Sonra uğraşacaksın duracaksın.
Dostum zaten sen okuldaki en iyi 40 öğrenciden birisin.
He.
Bir ders sana koymaz bir gün.
İşte koyar dostum, onları geçirmek lazım deftere.
Koymaz. İşte sen onu evde çalışarak geçebilecek zeka seviyesindesin.
Not alma.
Hoca sana der 71-72 yap der.
Anladım anladım.
Sen bugün dersini kapatırsın der. Sen 71-72 yaparsın, keyfine bakarsın.
Anladım. Ne kadar yolumuz var? 47 dakika.
Kankam burada sağ taraf geldiğimiz yer vadi. Burası buradan böyle aşağıya doğru sağ tarafımızda gördüğümüz dağlar 14.000 yüksekliğinde Rocky Dağları'nın en yüksek noktalarından bazıları.
14.000 fit mi?
14.000 feet plus. Sol taraf biraz daha küçük dağların olduğu sıra dağlar, küçük şeritli. İsimleri farklı farklı hepsinin küçük küçükler.
Evet.
Bunların arasında böyle bir vadide gidiyoruz. Bence milyonlarca yıl önce kankam burası bir nehir yatağı yani.
Evet. Muhtemelen olabilir.
Çok büyük, nehir değil yani. Hani bu bak hayvanları da görüyorsun.
Burası bir kanyon gibi aslında. Sağımız ve solumuz dağ ya ve yüksek ya.
Burası böyle oluşmuş bir yer. Vadi bir yer. Dağlara kenarında, ortasında insanlar yaşar. Şehirler var, nehirler geçer. Küçük böyle. Arkansas Nehri var. Yanımızdan geçiyor şu anda sağ tarafımızda. Aslında Arkansas Nehri işte bu vadinin belki de geri kalan nehri bu yani.
Peki Golden'dan gelirken dinozor şeyini gördünüz mü? Müzesini gördünüz mü?
Golden'dan gelirken Dinozor Müzesi'ni görmedik ama Kemer'den Antalya'ya gelirken Dino Park var solda.
<laughs> Ya şey, çocuk parkı.
<laughs> Onu gördüm. <laughs> Evet. <laughs> Dans Hall. Ara ara böyle dağların aralarında aspenler var, bu sarı ağaçlar var. Özellikle şu anda benim gözlüğümde de bir kahverengi efekt var. Ben biraz daha turuncu görüyorum. Bana şu an çok yani böyle çekilmiş, bir de üstünde filtrelenmiş hissiyatı veriyor. Bambaşka bir hissiyattayım yani şu an. Oğlum ne tatlı bir şehir burası ya. Küçücük. Yaşanır mı diye düşünüyorum. Sıkılırız biz yani, bizim hayatımıza göre yaşanmaz.
Şuna bakıp aa ne güzelmiş deyip devam edeceksin.
Sosyal medyaya bırakırsan yaşarsın.
Hiçbir yere bıraksam yaşamam ben burada.
Ama gölü göremedik ama.
Ne işim ben burada?
<laughs>
Gezmek için güzel. Abartmayalım. Hemen burada yaşanır triplerine girmeyelim.
Evet. Yok, ben burada yaşanan triplerine girmiyoruz dostum. Bu mimdir. Cem Yılmaz da der. Hatırlar mısın?
Keşke daha önce geleydik. Ya Nuran geldik işte. Hani keyfini çıkar. Yok vallahi yaşamıyoruz İstanbul'u.
Ben de aslında onu yapmak istedim ama ton vermedim.
Gitmiyoruz.
Haklısın.
Sen şakamatik misin dostum?
Evet, şakamatiyim dostum. Anlaman lazım.
Editör olsa böyle derdi.
<laughs> Şu anda bir yürüyüş yolu vardı. Girsek mi girmesek mi diyorduk ama girdik. Ucu göle çıktı. Böyle sahili var.
Toprağım havalanmaz, kurur biber bahçeleri.
Evet, çok güzel bir yere geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağlı sollu ne ağaçlar Furkan? <laughs> Kavak ağaçları. <laughs> Evet, gerçekten böyle manzara, hani gözümde böyle eskiden manzara fotoğrafları vardı ya, daha 1080p'lere yeni geçtiğimiz zamanlar bilgisayarda gerçekten böyle fotoğraflar çıkardım manzara fotoğrafları olarak. Şu an o hissiyatı yaşadım. Ön camımız da biraz pis. Kusura da bakmayın arkadaşlar. Ama böyle güzel. İnsek mi mesela aşağı? Evet Faruk Şef, neredeyiz? Betimler misin burayı? Daha sonrasında arka kamerayı çevireceğim.
Buena Vista'dayız.
Bakalım ne kadar. Tamam.
Çok güzel bir yer. Yani kamerayla çekmeye çalıştım ama gerçekten gözümle gördüğümü kamera yansıtamıyor. Yani çok büyük, çok güzel gözüküyor.
Evet. Yine de biz şöyle bir çekelim.
Yine de sen insanlara göster.
Evet, belki videoda aynı hissiyatı yaşarız, değil mi?
Belki Colorado'da yaşıyorlardır. Gelmek isterler. Gelmeleri kesinlikle gereken bir yer bence burası.
Değil mi? Burası böyle kısım kısım bir gün parça parça gezilir, değil mi? Böyle yürüyüş yapılır.
Kesinlikle. Küçük kasabalar var.
Hı hı.
Gezecek yerler var. Görülecek yerler var.
Mesela dondurma alırsın, yürürsün, anladın mı buralarda?
Dondurma alırsın, kahve alırsın, oturursun.
Evet.
Sonra buraya gelirsin. İşte yanında yemeğin varsa burada yersin, mola verirsin.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ayaklarını suya sokarsın.
Burada fotoğraf çekilirsin.
Çok güzel bir manzara değil mi?
Çok güzel nefes.
Kanka aldığın nefesin kalitesini hissedebiliyor musun?
Hissediyorum. Evet, şu anda Faruk Şef sendeyiz. Ne yiyorsun, ne içiyorsun?
Yakın çekim de alabilirsin.
Tabii ki.
Burada tavuk var.
Hı hı.
Tavuğu soğan ve biberle beraber pişirdim, kırmızı biberle. İçinde marul var, domates var, pirinç var ve acı sos var.
Hı hı.
Ve yanında nar suyu.
Evet, nar suyu var.
Kesinlikle güzel besin. Güzel bir sporcu öğünü ve yemesi pratik. Yapması da kolay.
Teşekkür ederiz tavsiye için.
Taşınabilir de.
Doğadayız. Meslek erbabı konuştu. Ne derlerse saygı duyuyoruz, dinliyoruz. Çünkü adamlar...
Ben de yiyici olarak yorum yapayım.
Evet, sen yiyici olarak bu tatlar nasıl peki sana mesela idare eder mi?
Ama bu çok iyi. Burada omletimiz var. Sebzeli.
Sebzeli omletiniz var.
Tahıllı tortillamız var.
Evet, biz şu anda Hot Springs'ten çıktık. Orada çekim yasaktı. Zaten giderken de biliyorduk. O yüzden oradan bir görüntü kaydedemedik ama çok da keyif aldık. Hafif de su bizi yordu şu an, böyle mayıştık.
Evet.
2 saat 12 dakikada yolumuz var. O yüzden tam da kararmadan kamerayı tekrar açalım dedik. Yani bir şey söylemek isteyen var mı?
Veda edelim.
Ben beğendim. Etkinlik güzeldi. Colorado güzel. Bulunduğumuz yerin konumunu da açıklamaya bırakacağım. Gelmek, görmek isteyen varsa, bu işte aspenleri görmek isteyen varsa o kayıtlarda gördüğünüz. Onun haricinde yorum gelmeye başladı. 1000 abone olmak üzereyim. Bu beni mutlu ediyor. Teşekkür ediyorum desteğiniz için. Çekmemi istediğiniz, hani bazen bazı karakterler vardır ya, mesela bazı videolar o adama oturmaz ya da hani öbürünü çekse daha iyi olur veya şunu yapsan daha iyi olur diyebileceğiniz bir şey varsa yorum yapmak isterseniz de yorum atarsanız da sevinirim. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Beğenin.
Beğenin.